Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammedin sallim. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri. Vahlul ukkaten min lisani yefkahu kavli. Meali, Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır, dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Müellif İsmail Hakkı Bursevi Efendi Hazretleri'nin ruhu şerifleri için Lillahil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitaptan takip edenler için sayfa 112. Ruhul Beyan Tefsiri. En son 5. ayeti kerimeyi anlatmıştı Hazret ve 6. ayeti kerimeye gelmiş idik. Bismillahirrahmanirrahim. İhdina sıratal müstakim. Meali, sadakallahu azim. Meali, bizi doğru yola ilet. Burada biraz önce istenen yardımın mahiyeti açıklanmaktadır. Hani 5. ayeti kerimede ne diyordu? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz. Buraya ithafen diyor ki, burada bu ayeti kerimede ihdina sıratal müstakim. Burada biraz önce istenen yardımın mahiyeti açıklanmaktadır. Sanki Allah-u Teala Hazretleri kullarına sizlere nasıl yardımcı olayım diye soruyor. Onlar da bizi doğru yola ilet diyorlar. İbadet tamamlandıktan sonra sonunu dua ile bağlamak şer'i bir kaidedir.
Tefsir de şöyle gelir. Ancak sana kulluk ederiz cümlesi tevhidi ortaya koymaktadır. Ancak senden yardım dileriz cümlesi ise tevhid konusunda yardım talebidir. Bizi doğru yola ilet sözü din üzere sabit kadem olmak içindir. O da ibadeti ve yardım talebini gerçek anlamda ifa ile olur. Çünkü hidayet üzere sabit kadem olmak ihtiyaçların en önemlisidir. Nebilerin ve velilerin Allahu Teala Hazretlerinden en önemli dileği hep odur. Yusuf Aleyhisselam beni Müslüman olarak öldür dediği gibi Firavun sihirbazları da bizi Müslüman olarak öldür demişlerdi. Sahabiler de bizi ebrar ile birlikte öldür, iyiler ile birlikte öldür diye dua etmişlerdir. Zira insan işin dış görünüşüne aldanmamalıdır. Çünkü sonunda o hal değişebilir. Nitekim İblis'e de, Bel'am bin Baura'ya da ve Bersisa'ya da böyle olmuştur. Mevlana Celaleddin Rumi, Mevlana Celaleddin Hazretleri der ki, cihanda İblis ve Bel'am gibi 100.000 mel'un gizli ve aşikar zahir olmuştur. Lakin Cenab-ı Hak dünyada ikisini meşhur etti ki bu ikisi diğer mel'unlara şahit olsunlar. Diğer mel'unlar bunların halinden ibret alsınlar. Kadi Beyzavi tefsirinde der ki, böyle bir sözü vuslata ermiş arif kişi söylediğinde beni sana giden yola erdir ki bu suretle hallerimizin riya karanlığı yok olsun. Bedenlerimizin zulmet perdesi açılsın ve nuru kudsünle aydınlanıp seni senin nurunla görelim anlamını kasteder. Molla Fenari Hazretleri der ki, bunun asıl anlamı şudur. Allah-u Teala Hazretlerine giden yollar sonsuzdur. Nitekim Kutbül Muhakkikin Hak Teala Hazretlerinin bilgisi ve takdiri sınırsızdır. Bilgi ve takdir devam ettikçe kulun şevki de sükunet bulup zail olmaz demiştir.
Sırat-ı müstakim, ihdina sıratal müstakim diyoruz ya orada. Sırat-ı müstakim, İslam milleti ve hak din demektir. Burada asıl maksada götüren vesile maksata benzetilmiştir. Çünkü din maksata götüren, hak ise asıl maksat olduğundan dine sırat-ı müstakim denmiştir. Allah-u Teala Hazretleri her ne kadar mekandan münezzeh ise de kulun vuslata ermesi, başarıya ulaşması için mesafeler kat etmesi ve afetlere uğraması, sıkıntılara göğüs germesi gerektiğinden dine sırat, yol denmiştir. Ve bi hürmetil Allah, Celil, Aziz, Azim, Kahhar, Müntekim, Cebbar, Kuddüs, Kadim, Kayyum, Fert, Mümit, Hakem, Adil, Halik, Bari, Fatır, Deyyan, Celle Celaluhu Cemi'a ve bi hürmetil sırrı suretil Fatiha.